Merhabalar dostlar. İlk önce kanalıma geldiğiniz için hoş geldiniz diyelim. Arkadaşlar videolarımızın altında şurada katıl butonumuz var. Katıl abone olma butonunun hemen yanında katıl butonumuz var. Katıl butonuyla arkadaşlar kanalıma destek olursanız çok memnun olurum bu tür videoların devamı için. Ve şimdi hemen videomuza geçelim. Merhabalar dostlar. Arkadaşlar bugün 11 Nisan 2025 borsamız %0.45 artıda kapattı. Baktığımız zaman haberle beraber Fener'de 0.54 aslında gün içerisinde yaklaşık %2-2.5'un üzerine çıktıydı ama ondan sonra bir geri çekilme söz konusu oldu. Şöyle habere hızlıca bakalım, haber ne zaman gelmiş, ne yapmış diye. Şimdi haber arkadaşlar baktığımız zaman saat 8.56 seans gelmeden önce geldi. Kamu aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi diye kısa ve öz bir bilgi. Habere baktığımız zaman ne diyor? Fenerbahçe Spor Kulübü Fenerbahçe Futbol AŞ'de sahip olduğu ve çıkarılmış sermayesinin %4.80'ini temsil eden 12 milyon adet B grubu payın satışını yabancı bir kurumsal yatırımcıya, bakın sihirli kelimeler burada, yabancı bir kurumsal yatırımcıya özel emirle gerçekleşmiştir. Pay satış fiyatı 46 lira 10 kuruş ki bakın hisse 48 lira 50 kuruştan kapattı ki dün de 48 lira 24 kuruş. Peki fiyatı düşük olmasına rağmen neden artmış olabilir? Acaba şuradaki sihirli kelime yabancı bir kurumsal yatırımcı mı olmasından mı kaynaklanıyor, babasının hayrını almamıştır diye düşündüğü için arkadaşlar bu adam demek ki gidip de %3 %5 alıp satacak bir hali yoktur diye düşünüldüğünden dolayı belki de gün içerisinde 49 lira 28 kuruşa kadar çıktı. Dediğimiz gibi 48 lira 50 kuruştan kapattı. Peki işlem sonucunda Fenerbahçe Spor Kulübü'nün Fenerbahçe Futbol AŞ'de sahip olduğu payların oranı %62.27'ye düşmüştür. Kamuoyuna ve yatırımcılarımıza saygıyla duyuruldu demiş. Özel durum tebliğ diye başlamışlar. Fenerbahçe Spor Kulübü adına Zafer Demir Mali İşlemler Müdürü demişler. Baktığımız zaman 155 milyon 669 bin adet hisseleri kalmış Fenerbahçe'de. Peki grafik bizim için ne diyor? Grafiğe baktığımız zaman arkadaşlar aslında günlük grafikte şu anda mevcut trendde ciddi bir değişiklik açıkçası gözükmüyor arkadaşlar. Baktığımız zaman dün ciddi bir işlem hacmi oluşmuştu günlük grafikte. Bu da bizim için biraz sıkıntıydı. Baktığımız zaman arkadaşlar yani böyle bir görüntü olarak karşımıza çıkıyor. Biraz hoş olmayan bir görüntü. Şurası arkadaşlar haberin geldiği yer, onu söyleyelim. Hemen baktığımız zaman hala düşüş trendinde. Yukarıda bizim için arkadaşlar rahatlatıcı bölge 54-38 kuruşun üzerine kapatması bizim için rahatlatıcı bir bölge olarak düşünür. Esas yükselişi de arkadaşlar büyük ihtimalle 59.96 yani 60'ların üzerine atarsa görürüz diye düşünüyorum. Ama aşağıda baktığımız zaman 40'ların altına düşerse ki şu destek arkadaşlar köprüden önceki son çıkış aşağıda bizim gördüğümüz kadarıyla 34'e kadar hızlı bir gevşeme de olabilir, haberiniz olsun. Direnç ve desteklerini bitirdikten sonra kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hatta üye de olursanız memnun olurum. İyi akşamlar. Çok sağ olsunuz. Bu arada arkadaşlar üyelerimize de çok teşekkür ederim kendilerine kanalıma üye oldukları için. Gülcan Hanım teşekkür ederim. Çok sağ olasınız diyorum. Arkasından baktığımız zaman arkadaşlar hemen şöyle Zafer Bey'di yanlış hatırlamıyorsam Zafer Bey'e de çok teşekkür ederim arkadaşlar. Pardon, Cafer Bey ve Şahin Er Yılmaz'a da çok teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız.